Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. A Y T tarih denemelerine hız kesmeden devam ediyoruz ve sizler için on tane güzel sorum var. Denememiz ilk konulardan seçildi değerli arkadaşlarım. Sizler için hem genel tekrar olacak hem güzel bir deneme olacak. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Beğenip yorum yaparsanız sevinirim. İlk sorudan başlıyoruz. Bu arada son soruyu size bırakacağım. Yukarıdakilerden hangileri zamana göre yapılmış bir sınıflandırmaya örnek oluşturmaktadır? Şimdi değerli arkadaşlarım, zamana göre tarihle ilgili bizim bilmemiz gereken dört tane anahtar kelime var. Bunlar hangileri hocam? Bunlar çağ, yüzyıl, devir ve dönemdir. Bunlar varsa biz buna ne diyeceğiz? Zamana göre tarih diyeceğiz. Şimdi ilk çağ tarihi aldık mı? Aldık. Osmanlılar dönemi aldık mı? Aldık. Abdülhamit devri aldık mı? Aldık. O yüzden cevabımız E şıkkı olacaktır. Bu kadar değerli arkadaşlarım. Zamana göre tarihte bak bu konuyla ilgili soru geldi mi şu dört anahtar kelimeyi alacaksın, cevabı ulaşacaksın. Zamana göre tarihte çağ, yüzyıl, devir ve dönemi ön planda tutacaksın. Mekana göre tarihte belli bir coğrafyayı seçeceksin. Konuya göre tarihte ise ne yapacaksın? Belli bir konu seçeceksin. Mesela dinler tarihi gibi. Anlaştık mı? İkinci soruya gidelim. Aşağıdakilerden hangisi epigrafya biliminin uğraş alanı ile ilgilidir? Epigrafi ne demekti hocam? Epigrafi kitabe bilimiydi değerli arkadaşlarım, değil mi? Kitabe ya da anıt bilimi demekti. Ya da yazıt bilimi. Anlaştık mı? Lidyalılardan kalma madeni paralar. Biz buna ne diyeceğiz? Nümizmatik diyeceğiz. İskitlere ait kurgan. Kurgan ne demek hocam? Mezar demek. Bunun için arkeolojiye ihtiyaç vardır. Seramik Hitit vazoları değerli arkadaşlarım. Epigrafya ile mi ilgili? Hayır. Urartu kaya mezarları. Urartular biliyorsunuz ki taş ve kaya oymacılığında gelişmişlerdir. Mezarın var olması bize ahiret inancını veriyor. Zaten bizi arkeolojiye götürür. İvriz yazılı, İvriz ve yazılı kaya kitabeleri epigrafyanın ilgi alanına giriyor değerli arkadaşlarım. Kime aittir bunlar hocam? Hititlere aittir. Anlaştık mı? Cevabımız E şıkkı olacaktır. Tarihe yardımcı bilim dallarını bilmemiz lazım sevgili arkadaşlarım. Paleografya, antropoloji, arkeoloji, epigrafi, etnografya, bunları bilmemiz lazım. Üçüncü soruya gidelim. Çorum ilinin Alaca ilçesi sınırları içindedir. Atatürk'ün isteğiyle bin dokuz yüz otuz beş yılında yapılan kazılar sonucunda burada dört ana kültür katı ortaya çıkarılmıştır. Bu hangisi değerli arkadaşlarım? Metinde boş bırakılan yere hangisi gelecek? Şimdi Truva neredeydi? Çorum'da mı? Hayır, Truva Çanakkale'de. Çatalhöyük neredeydi? Çatalhöyük Konya'da. Bunu da geç. Alişer neydi? Neredeydi? Dilim dönmedi. Alişer Yozgat'ta. Alacahöyük doğru cevabımız Maçunçay Ankara'da değerli arkadaşlarım. Ankara'nın Maçunçay bölgesi. Cevabımız Alacahöyük olacaktır.
Şimdi Diyarbakır'da var. Diyarbakır'da da önemli bir ören yeri var değerli arkadaşlarım. Orası da Çayönü'dür. İlk köy yerleşiminin olduğu yerdir. Cevabımız Alacahöyük olacaktır. Dikkat edelim. Truva'da, Çanakkale'de. Dördüncü sorumuz. Aşağıdaki kavramlardan hangisi Mısır uygarlığı ile ilgili değildir? Uygarlık tarihinden biliyorsunuz ki soru geliyor. O yüzden dikkat ediyoruz. Nom, Mısır şehir devletlerine verilen isimdir değerli arkadaşlarım. Kral Menes bu siyasi birliği sağlayacaktı. Gitti. Firavun, Mısır krallarına verilen isimdir. Patesi, ho bunu burada bırak. Piramitler, en önemli piramitleri Keops piramididir değerli arkadaşlarım. Hieroglife biz ne diyoruz? Resim yazısı diyoruz. İşte bunların hepsi Mısır uygarlığı ile ilgilidir. Ancak patesi ya da ensi site şehir devletlerinin başındaki krallara verilen isimdir. Yani Sümerlere özgüdür. Anlaştık mı? Cevabımız ne olacaktır hocam? C şıkkı olacaktır. Beşinci sorumuz ne diyor? Yukarıdakilerden hangileri ilk çağ Anadolu uygarlıklarının yönetim yapısı ile ilgilidir? Ha ha. Şimdi Kibele kimdir? Friglerin bereket tanrıçasıdır. Değil mi değerli arkadaşlarım? Bunu geç, yönetim yapısı değil. Gitti, gitti, gitti. Pankuş Hititlerin meclise verdiği isimdir. Yönetim yapısı. Tapates yine Friglerin halı ve kilime verdiği isimdir değerli arkadaşlarım. Yönetim yapısı mı? Hayır. Cevabımız ne olacaktır? B şıkkı olacaktır. Pankuş Meclisi'nde Kral Telepinu, Telepinuş değerli arkadaşlarım, Telepinu diye okunuyor. Pankuş Meclisi'nin açılmasında rol oynuyor değerli arkadaşlarım ve ayrıca mecliste veliaht belirleniyor. Anlaştık mı? Cevabımız B şıkkı olacaktır. Altıncı soruya gidiyoruz değerli arkadaşlarım. Hilal'in sunumunda yer alan aşağıdaki yapılardan hangisi Hilal'in performans notunun düşmesine sebep olacağı söylenebilir? Hilal, öğretmeninin verdiği ödev doğrultusunda Orta Çağ'da ticari amaçla kullanılan yapılarla ilgili bir sunum hazırlamıştır. Orta Çağ'da ticari amaçla. Arasta, esnafların karşılıklı ticaret yeri. Gitti. Kümbet, ho, cevaba ulaştık değerli arkadaşlarım. Bedesten, değerli mücevher ve kumaşların satıldığı yerdir. Ticaret. Kervansaray, tüccarların konakladığı yerdir. Ticaret. Han, çarşıya verilen isimdir. Ticaret. Ancak kümbet ne demektir hocam? Anıt mezar demektir. Kümbete biz ne diyoruz? Anıt mezar diyoruz. Ticari amaçla kullanılan bir durum söz konusu değil. Yedinci sorumuz. Doğru yapanları ben yoruma bekliyorum değerli arkadaşlarım. İlk Türk devletleri ile ilgili olarak yapılan yukarıdaki eşleşmelerden hangileri doğrudur? Devlet ve kurucu. Ben bu soruyu niye hazırladım? Çünkü arkadaşlarım karıştırabiliyorlar.
Birinci Göktürk Devleti'nin kurucusu Bumin Kağan'dır. Devleti kurduktan sonra hangi ünvanı alacak? İlkağan ünvanını alacak. İkinci Göktürk Devleti'nin kurucusu Kutluk Kağan'dır. Devleti kurduktan sonra İlteriş ünvanını alacak. Uygurların kurucusu Kutluk Bilge Kül Kağan'dır. Doğru mu? Doğru değerli arkadaşlarım. Herhangi bir yanlışlık yok. Cevabımız E şıkkı. Niye bu soruyu hazırladım? Mesela Asya Hun Devleti'nin bilinen hükümdarı Teoman'dır. Öğrencilerin Metehan değil miydi diyor. Metehan kurucu değil. Atilla kurucu değil. Bunlara dikkat ediyoruz. Anlaştık mı? Sekizinci sorumuz. Hazreti Ömer döneminde sınırların hızla genişlemesinin aşağıdakilerden hangisi üzerinde etkili olduğu savunulamaz. Şimdi Hazreti Ömer sınırları bayağı bir genişletti, İslamiyet'i yaydı. Değerli arkadaşlarım, sınırlar genişliyorsa sen neye ihtiyaç duyacaksın? Düzenli orduya ihtiyaç duyacak mısın? Duyacaksın. Düzenli orduyu kurmazsan sınırları genişletemezsin. Sınırlı kalır. Ülkenin yönetim birimlerine ayrılması. İşte biz buna ne diyeceğiz? <laughs> Eyalet diyeceğiz. Yönetimi kolaylaştırmak için. İkta sistemi Hazreti Ömer tarafından getirilen, getirilen en önemli sistemlerden biridir. Toprak sistemidir. Kullanan ilk Türk İslam Devleti Büyük Selçuklu'dur. Osmanlı bunu tımar sistemi olarak geliştirecek değerli arkadaşlarım. En önemli sistemlerden biri. İllere kadı tayini yapılması. Kadı kimdir? Adaletten sorumlu olan kişidir. İhtiyaç duyacak mı? Duyacak. Kur'an-ı Kerim'in çoğaltılması hangi döneme denk geliyor? Üçüncü halife dönemine denk geliyor. Yani Hazreti Osman dönemine denk geliyor değerli arkadaşlarım. Hazreti Ömer dönemi değil. Buna dikkat ediyoruz. Geldik dokuzuncu sorumuza. Türkiye tarihi ile ilgili olaylarının kronolojik sırası aşağıdakilerin, aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi Yassıçemen Savaşı hangi dönem hocam? Yassıçemen Savaşı Alaaddin Keykubat bin iki yüz otuz. Baba İshak İsyanı bin iki yüz otuz dokuz. Bazı kaynaklar bize bin iki yüz kırkı veriyor değerli arkadaşlarım. Köse Dağı bu net bin iki yüz kırk üç. Ne oldu? Cevabımız A şıkkı. Değişen hiçbir şey yok. Şimdi size bilgi vermem lazım burada. Yassıçemen Savaşı Türkiye Selçuklu Devleti ile Harzemşahlar arasında gerçekleşen savaştır. Savaşın sonucunda Harzemşahlar yıkılma sürecine girmiş ve Moğollara geçit açılmıştır. Baba İshak İsyanı Türk tarihinin ilk dini nitelikli isyanıdır. İkinci Gıyasettin Keyhüsrev döneminde ortaya çıkan bu isyan zorla bastırılmıştır. Bundan cesaret alan Moğollar yani İlhanlılar Türkiye Selçuklu Devleti'ne savaş açıyor ve tarihte biz bu savaşa Kösedağ Savaşı diyoruz. Savaşı İlhanlılar kazanıyor ve savaştan sonra Anadolu Türk Siyasi Birliği bozuluyor değerli arkadaşlarım. Cevabımız A şıkkı. Değişen bir durum yok. onuncu soruyu size bıraktım. Beğenip yorum yapmayı unutmuyoruz değerli arkadaşlarım. Hindistan'a düzenlediği seferler sonucunda bölgede İslamiyet'in yayılmasını sağlayan Sultan Mahmud aşağıdaki Türk devletlerinden hangisinin hükümdarıdır?
Sizlere Gurlular, Harzemşahlar, Memlükler, Gazneliler ve Moğollar verilmiş. Sizleri yorumda görmek istiyorum. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Bilgiyle kalın, tarihle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.